Esnaf İşi kanalından hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle Orta Doğu Balkanların en hakkını veren kuryelerinin favori motoru RKS Spontini 110'u inceleyeceğiz. Arkadaşlar 107 cc olan motorumuz tek silindir hava soğutmalı, 6.5 beygir ve 7500 Nm tork üretiyor. Bu motorun özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, tam bir kara düzen. Aslında tam bir fiyat performans motoru. Kendi motorum zaten. Yaklaşık 1000 kilometre kadardır kullanıyorum. Uzaması, yakıt tüketimi gayet iyi ama bazı sıkıntıları var arkadaşlar. Yani RKS aslında scooter, yani 80, 50 ve 125'lik klasmanında güzel motorlar üretiyor ama hala aşamadıkları şeyler var. Birincisi parça kalitesi. İkincisi bazı kronikleri var arkadaşlar. Onlardan birine gelecek olursak motorda kombine fren sistemi var. Ancak yaklaşık 300 kilometrede çok da sert frenleme yapmamama rağmen kombine fren sistemi devreden çıktı. İkinci kroniğine gelecek olursak akü arkadaşlar. Yani motoru her gün çalıştırmazsanız, ne bileyim işte birazcık açık bırakırsanız akü bitiyor, marş yemiyor. Onun dışında sürüşü gayet rahat, manevraları falan gayet iyi. Benim için yeterli buldu. Lan Günay!
Ha?
Ortak yanımda durun, tek başıma olunca. Ama beğendiğim bir şey daha var motorda. O da manevrası, gidonu gayet yumuşak, rahat. Birazcık tümseklerde yoldaki bütün çukurların desenlerini ezberliyorsunuz. O konuda birazcık başarısız buldum. Bir de yıl olmuş 2023 hala, yıl olmuş 2024 arkadaşlar, hala karbüratörlü motor üretiyorlar otomatik şanzımanda. Yani birazcık daha masraf yapın. Fiyatına da gelecek olursak, fiyat performans deme sebebim. Şu an sıfır fiyatı bayilerde 64.192 ile 65.192 arasında değişiyor. Motorda led var arkadaşlar ama bildiğiniz ayıp olmasın diye koymuşlar. Gördüğünüz gibi şu kısımlar. Yani bir işlevselliği var mı derseniz, bana sorarsanız yok. Onun dışında bagaj hacminden bahsedecek olursak bir tane yarım face kaskı alabiliyor. Onun dışında ön haznesi var ufak bir tane. Ama bana sorarsanız hakkını veriyor arkadaşlar. 107 cc'lik bir motora göre gerçekten gayet güzel gidiyor. Hani çevremdeki 110'luk motorlarla karşılaştığım zaman gayet rahat alıyor. Yani hızlanması olarak atıyorum. Ben başlangıç olarak bir şey kullanmak istiyorum ama scooter olsun, az yaksın ama idare eder de gitsin diyorsanız alabileceğiniz bir motor. Tek tavsiyem fabrika çıkışı akü ve lastikleri değiştirmeniz. Onun dışında rahat bir şekilde periyodik bakımlarını zamanında yaparsanız kullanabilirsiniz. RKS'ye neden kızıyorum arkadaşlar? Parça kalitenin içine gelecek olursak, bak şurada bir Italiano. Tabii ki de çakma. Bak şu el frenine bak, tornavida gibi. Bunları yakın çekimlerde gösteririm zaten. Canı iyi kaldı abi. <laughs> Bunun neyini anlatacağım başka? Evet, size bunun da kadranını göstermek istiyorum. Kameraman yürü.
Evet, sanki A4 kağıdına yazıcıdan basılmış gibi bir kadran. Işıkları açınca ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle bir çalışalım. Yani tabii şu an ortamda çok fazla ışık olduğu için belli olmuyor ama kadran kalitesinde dediğim gibi beğenmedim. Ama onun dışında bu motoru alma sebeplerinizden biri de şu olması gerek. Çok üst düzey bir kalite aramıyorsanız alabileceğiniz bir motor. 65.149'a alabileceğiniz en iyi motorlardan biri. Yakıt ve performans bakımından bakarsak. Koruma demirleri ve bagaj olarak bayiden ekletebiliyorsunuz. Ama onun dışında ne var abi? Bu dümdüz bir motor, ben bunun neyini anlatayım?
Anlatmayacağım bu sefer. Görüyorsunuz çünkü. Neden anlatayım? Ha?
Frenleme konusuna gelecek olursak, herkes bu sorunu yaşıyor mu bilmiyorum ama bir süre sonra frenler gevşiyor ve manuel olarak elle sıkmanız gerekiyor. Çok uğraştırıcı bir şey değil ama tat kaçıran bir detay bana sorarsanız. Motorda beğendiğim sınırlı şeylerden biri de ayna açıları. Aynalar gerçekten rahat gösteriyor. Yani emsallerine göre 110'luk veya 125'lik sınıftaki skuterlara göre açısı gayet güzel. Dediğim gibi sürüşü de rahat. Yakıtı da çok az yakıyor. Yani internet verileri genellikle tam doğru göstermiyor ama ben 100 kilometrede çok fazla basmadan da ortalama 1,5 litreleri görüyorum yani. Ki bastığım zaman bu rakam 1.7'ye falan da çıkabiliyor ama daha sakin kullanırsanız daha da düşük yakıt tüketimlerini görebilirsiniz. Bu motorun ama almanız için sebep oluşturacak şeylerden biri de gerçekten manevrası olsun, şehir içi kullanım olsun aşırı rahat. O yüzden size bir sorun çıkaracağını zannetmiyorum. Hızlanıp yavaşlama ne lan? Hızlanması olsun, manevrası olsun, işte işime gidip geleyim diyorsanız tam sizlik bir motor. Uzun yolda daha hiç deneme fırsatım olmadı. Şehir içi ilçeler arası sürdüm. Beni bir yolda bırakma problemi olmadı. Ama dediğim gibi aküyü değiştirmeniz gerekiyor. Hakkını veren motoru. Spontini. Arkadaşlar, Spontini 110 tanıtım videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.